Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih yirmi üç Eylül Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto paralardaki düşüş bir günde bir nokta yedi milyar doların üzerinde büyüklüğe sahip kaldıraçlı pozisyonların sıfırlanmasına yol açtı. Bu pozisyonların sayıları dört yüz bini bulan sahibi de düşüşten zarar etti. Zararla kapanan pozisyonların beş yüz on altı milyon dolarını Ethereum oluştururken onu iki yüz doksan üç milyon dolarla Bitcoin takip etti. Bitcoin'de en son iki bin on altıda görülen durum tekrar ortaya çıktı. Bir numaralı kripto paranın doksan günlük volatilitesi iki bin on altıdan bu yana en düşük seviyeye indi. Kritik veriyi fark eden Bitcoin yatırım şirketi ProCap'in üst düzey yöneticisi Jeff Park, "O dönemden sonra neler yaşandığını hepimiz biliyoruz" diyerek iki bin on yedideki yükselişleri hatırlattı. Ancak uzmanlar geçmişteki hareketlerin birebir tekrarlanacağına dair bir garanti bulunmadığını vurguluyor. Bir grup A B D'li milletvekili Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Paul Atkins'e önemli bir mektup yazdı. Vekiller, S E C Başkanı'na Trump'ın geçen ay imzaladığı kararnameyi hatırlattı ve hayata geçirilmesi için gereğinin yapılmasını talep ettiler. Bilindiği üzere Trump, Ağustos ayında on iki buçuk trilyon dolarlık emeklilik fonlarının kripto paralara yatırım yapabilmesinin önünü açan bir kararname çıkarmıştı. Bu kararnamenin uygulanabilmesi için S E C'nin bazı düzenlemeler yapması gerekiyor. Japonya'nın MicroStrategy'si olarak da bilinen Metaplanet şirketi bugüne kadarki en büyük Bitcoin alımını yaptı. Şirket geçen hafta boyunca altı yüz otuz iki milyon dolar karşılığında beş bin dört yüz on dokuz adet B T C satın aldığını duyurdu. Şirketin elindeki Bitcoin adedi yirmi beş bin beş yüzü geçerken son alımın fiyat ortalaması ise yüz on altı bin yedi yüz yirmi dört dolar oldu. Öte yandan Strateji de aynı periyotta yüz milyon dolar ödeyerek sekiz yüz elli adet B T C satın aldığını açıkladı. Nasdaq borsasında işlem gören BitMine'da E T H alımlarını sürdürdü. Şirket son açıklamasında geçtiğimiz hafta boyunca yüz on milyon dolar karşılığında iki yüz altmış dört bin üç yüz yetmiş sekiz E T H aldığını bildirdi. Son alımın ardından BitMine'in E T H varlıkları toplam E T H arzının yüzde ikisine ulaştı. Şirket bilançosunda artık iki nokta dört milyon üzerinde E T H bulunuyor. Trader ve balina seviyelerini seçen katıl üyelerimiz bugünkü haber videomuza üç saat daha erken eriştiler. Hafta içi her gün yayınladığımız kripto gündemi içeriklerini herkesten önce öğrenmek ve bize destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki katıl butonuna tıklayıp Trader veya balina seviyesini seçebilirsiniz. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.